Bir gün Cemil sabahları çok sıkılmıştı. "Hadi şu ekspresi çek artık," dedi İbrahim. Cemil İbrahim'e baktı. "Yapacağım işe karışma," dedi Cemil. Cemil bugün ekspresi olmadığını düşündü. Ancak öbür gün ekspresini çekti. Ancak bir anda bir sorun oluştu. Cemil çoktan bu sesi duymuştu. "Bu ses de ne?" dedi Cemil. Cemil soruna baktı. "Pistonları patlamış Cemil," dedi makinisti. Cemil hayal kırıklığına uğramıştı. Yolda İbrahim'le karşılaştı. "Şuna bakın, Cemil'in tamponları kırılmış. Ne kadar sakar olduğunu gördünüz," dedi İbrahim. Cemil konuşmadı. Fabrikada tamir edilmesini bekledi. "Tamir oldu Cemil," dedi. Cemil sevinmişti. Ancak bunun içinden yaşıyordu. Sonunda çıkma vakti geldi. "Hadi Cemil, pistonları tamir edildiğine göre gidebilirsin." Cemil çok hızlı ilerliyordu. "Yavaş ol Cemil, bir yere çarpacaksın," dedi. Cemil dinlemedi. Bir anda frenlerin çalışmadığını fark etti. Cemil durmaya çalıştı. Makinisti atladı. Cemil bir anda duvara çarptı. Cemil duvarı toslamıştı.
Ay Cemil dedi. Ya başkan. Demek ki bu demir yolunda çalışmak için fazla yetenekli değilsin. Üzgünüm efendim dedi Cemil. Neyse bu seferlik hatanı affediyorum. Cemil sonra onda eski haline kavuşmuştu. Ne dersiniz? Sizce Cemil eski haline geri dönecek mi? Hiç sanmıyorum. Hele ki o kazadan sonra.